Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin başkanlığındaki kurul üyeleri Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'na ziyarette bulundu.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Hüseyin Bey de bizim yeni üyemiz efendim.
Ziyarette Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü Meryem Özkurt, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu üyelerine BRT Yayıncılık Tarihi Müzesi hakkında bilgi verdi. Meryem Özkurt açıklamasında ise BRT'nin 60. yıl kutlamalarına değinerek Radyo ve Televizyon Üst Kurulu üyelerinin düzenlenecek olan sempozyuma katılacak olmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
BRT'nin özellikle Bayrak Radyosu'nun 60. yılında olacak olan sempozyumda olmanız çok anlamlı bizim için. Ben çok teşekkür ediyorum.
Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin ise konuşmasında Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun 60. yıl dönümünü kutlamaktan dolayı gururlu olduklarını dile getirerek tüm mecralarda BRT'yi destekleyeceklerini belirtti.
Haklı davamızı, Kıbrıs'ımızın haklı davasını yıllardır bıkmadan, usanmadan, yılmadan bütün dünyaya duyurmaya çalışmak zor. Fakat bir o kadar da şerefli bir iş olsa gerek. Bizler Radyo Televizyon Üst Kurulu olarak sizlerin bu çabanızın her zaman yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz.
Konuşmaların ardından Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanı Şahin, Özkurt'a plaket takdim etti.